Merhabalar, bugün İstanbul Kartal'dayız. Öncelikle akustik kumaş panel uygulaması yapacağız. Camlar ve kapılar içinde ses yalıtımı perde takım işlemi de gerçekleştireceğiz. Son olarak da zeminimize akustik halı uygulaması yapacağız. Burayı bir bateri salonu haline getireceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, işlemimizin sonuna geldik arkadaşlar. Neler yaptık? Zemine 13 milim bariyerli bondex sünger, üzerine 3 milim ses bariyeri döşedik. Sert bir zemin oluşturabilmek için. Ardından sökülen parkelerimiz tekrar monte edildi. Üzerine akustik halı döşedik. Duvar ve tavanlarda 53 milim bariyerli bondex sünger döşedik. Alçıpan ile kapatıldı. Ses bariyeri döşendi. Tekrar alçıpan kapatıldı. Prizleri yine önlere aldık. Yine duy öne alındı. Oda bateri odası olacağı için şöyle bir bateri platformu yaptık. 46 milim çift bariyerli ürün döşendi. Ardından akustik karo halı üzerine döşenmiş oldu. Bu şekilde işlemi teslim ettik. Daha sonrasında tekrar tabii akustik sinema perdesi döşedik. Hem buraya hem diğer tarafa. Onu da gösterelim. Bateri odamız bitmiş bulunmaktadır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.